Sen ne istiyorsun benden be? Ne istiyorsun benden?
Vahide.
Yeter artık. Ne istiyorsun benden?
Dur sakin. Vahide.
Bıktım artık. Ne istiyorsun?
Dur.
Bıktım pis.
Vahide dur.
Yalancı. Ne istiyorsun? Bıktım artık, anlıyor musun? Yeter. Yeter. Ne istiyorsun?
Dur. Sakin ol.
Yeter misin? Bıktım.
Sakin ol bak.
Bıktım.
Bediye Hanım.
Oh Fatmacığım sen misin? Hoş geldin.
Ne oldu sana?
Sorma. Geç buyur. Geç.
Vahide yardım ister misin?
Aa, isterim. Ee, çeneni kaparsan çok yardım edersin. Tövbe tövbe.
Sizin bu ablanız var ya, bu ablanız. Tam bir keçi. Pür sıçan keçisi. Ama ben kıracağım inadını. Haydi bakayım. Yardım edeyim.
İstemez. Ya sen niçin dolanıyorsun benim etrafımda? Yok mu senin işin? Enmeye misin kasabaya? Çıkarmay mısın gazete?
Benim şu anda en mühim işim seninle konuşmak.
İstemez. Çekil git.
Söylediklerimi duyunca bu yaptığına pişman olacaksın ama.
Değilsin.
Deyim.
Vahide.
Ne istiyorsun be?
Bir şey konuşmak istiyorum.
Süle.
Şununla uğraşmayı bırakır mısın? Önemli bir şey söyleyeceğim sana.
Bırakamam lazım, hayvanlara su verem.
Vahide lütfen ama.
Görüyorsun işin var, ne süleyeceksen birden süle.
Vahide. Seni ilk gördüğüm andan beri seviyorum. İnan bana. Vahide. Benimle evlenir misin? Vahide benimle evlenir misin?
Sen ne istiyorsun benden be? Ne istiyorsun benden?
Vahide.
Yeter artık. Ne istiyorsun benden?
Dur sakin. Vahide.
Bıktım artık. Ne istiyorsun?
Dur.
Bıktım pis.
Vahide dur.
Yalancı. Ne istiyorsun? Bıktım artık, anlıyor musun? Yeter. Yeter. Ne istiyorsun?
Dur. Sakin ol.
Yeter misin? Bıktım.
Sakin ol bak.
Bıktım.
Bu ne biliyor musun? Bir kimlik. Vahide seni çok seviyorum. Sensiz yaşayamayacak kadar. Seninle evlenemezdim biliyorsun. Artık bu kimlik sayesinde hür bir adamım. Sana ve ailene zarar veremem. Şimdi benimle evlenir misin?
Evlenmem.
Vahide benimle evlenir misin?
Evlenmem.
Vahide. Evlen benimle.